Başlattın mı şu an? Merhaba. Ayhan Günay Bey.
Evet.
Sizinle röportaj yapabilir miyiz?
Tabii. Şimdi hangisi bu kanal?
Janjan Medya.
Janjan mı? Nerenin bu? Ha, tamam.
Nevin Deniz Ersoy'un kurduğu medya kuruluşuyuz. Röportaj yapabilir miyiz? Yeniden Refah Partisi.
Yeniden Refah Partisi.
Evet.
Evet.
Biz de Janjan Medya.
Hizmet neymiş göstereceğim. Ben doluyum kızım. Ben doluyum.
Birçok aday da benim projelerimden, benim önerilerimden feyz alıyor. Bu da bana mutluluk veriyor.
İnsanlara selam vermiyorsun. Nerede nikah, nerede nişan, nerede taziye evi oradasın. Adamın dirisinde ol lan, ölüsünde değil.
Ona diyeceğim şey nedir biliyor musunuz? 31 Mart günü anahtarı vermeye hazır mısın?
Yayınlayacak mısınız bunu?
Tabii ki. Birebir.
Söz mü?
Söz.
Tamam.
Kesinlikle.
Tamam.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Gel bir öpeyim seni.